Herkese yeni bir market vlogundan merhaba. Bugün yine haftalık alışverişimizi yapacağız. Çok güzel güneşli bir Berlin günü. Aslında hava çok sıcak değil. Dün çok çok daha sıcaktı. Ama bugün çok güzel bir güneş var. Bu arada gözümü de güncelleyeyim. Gözüm bugün çok iyi. Sadece ufacık bir şişlik kalmış. O da geçecek bence. Göz makyajı yapmıyorum o yüzden birkaç gün. Bol bol allık sürüyorum kendimi iyi hissedebilmek için. Bugün bir Kaufland'a kesin gideceğiz. Çünkü Türk marketi bize çok yakın değil ve evde zeytin bitti. Zeytin de Türk zeytini Kaufland'da var. Onu alacağım. Onun dışında çok çok fazla alışveriş yapmayı planlamıyorum. Evdeki eksikleri de çıkarmadım açıkçası. Liste yok. Kahvaltılıkları kesin alacağım. Başka da neler alacağız bakacağım. Çok spontan takılacağım çünkü akşam yemeklerinde Poyraz olmuyor. Ben de çok kendime göre hareket etmek istiyorum. Buzlukta birkaç parça bir şeyim var zaten. Canım ne isterse onu yapacağım. Buzluğu eriteceğim. Çok akşam yemeğine dair bir şey almayı planlamıyorum o yüzden. Keyfim yerinde. Bu hafta kendimi iyi hissediyorum. Geçen hafta çok kötü bir hafta geçirdim. Ama bu hafta her şey güzel. İlk durağım Kaufland. Yine harika çiçeklerle giriş yaptık ve kuru yemiş standına geldim. Aslında kuru yemişimiz var ama bu ara canım bir kavrulmuş kaju istedi. Ee, onu alacağım. Şundan bir tane alacağım. Bu arada üstünü okumuyorum. Kavrulmuş olduğunu düşündüm çünkü. Avokado da sıfır doksan dokuza düşmüş. Bundan bir tane alacağım. Ee, bu yemeğe hazır değil. Biraz sert. İki tane alacağım o yüzden. Fiyatı sıfır doksan dokuzdu. İki tane aldım. Yine aynı şekilde kivi de sıfır elli dokuza düşmüş. Ama hangisi düşmüş bilmiyorum. Bir diğeri de sıfır altmış dokuz zaten şansımıza. Bundan da iki tane alacağım. Ben çok meyve yemiyorum açıkçası ama Poyraz akşamları geldiği zaman yemeye çalışıyor. Şöyle iki tane aldım. Biberler ne kadar iştah açıcı duruyor ya. Şöyle kocaman ya. Elimde göstereyim ne kadar büyük olduğunu. Fiyatı da e, tanesi mi anlayamadım ama sanırım beş yüz gramı iki euro diyor. Bu tek başına beş yüz gram geliyordur herhalde. Çok büyük. Şöyle sebze meyve fiyatlarını göstermiş olayım. Burada da brokoli var mesela. Fiyatlar böyle. Salatalık fiyatları böyle. Şu an için buradaki en pahalı e, şu iki yüz elli gramlık paket sanırım. Gerçi yok, o bir doksan dokuzmuş. Başka bir şey üç ama hangisi bilmiyorum. Ama ben şu küçükten alacağım çünkü büyüğü de bu hafta bozduk yani. Yenmedi. O yüzden şimdilik bundan alacağım. Bu da iki euroymuş, iki yüz elli gram. Bu bir hafta yeter bize. Yine bir çikolata reyonu. Bu hafta bir tane çikolata almayı planlıyorum.
Ee, hangisinden alsam? Biraz daha dolanayım. Bunlar içime sinmedi. Başka bir şey. Resmen seçemedim ne alacağımı. Bilemedim. Belki gofretli bir şey alırım. Şöyle biraz daha bakınacağım. Şu Brita sürahilerden alacağım. Şimdi ChatGPT'ye sordum. Bunlar arasındaki fark ne diye. Bundan aldım. E, arıtıcılı sürahi on dokuz doksan dokuza. ChatGPT'ye sordum. Aralarında bir renk farkı varmış. Bir de su doldurma durumu biraz daha kolaymış galiba diğerinde ama ne kadar zor olabilir ki zaten. on dokuz doksana bunu aldım. İçinde filtresi de var. Peynir almakla başlayalım. Şöyle hemen bakıyorum. Şu benim peynir indirimde. Ondan bir tane alayım. Klasiğinden alacağım direkt şundan. bir kırk dokuza bir paket aldım. Gramajları küçük olduğu için peynirler çabuk bitiyor. Yani yüz yüz elli gram bir paket. O yüzden çabuk bitmesi normal bence. Ee, şu ne? Mesela şu peynir bir on dokuza düşmüş. Kaç gram ve yüz elli gram. Fiyatı bayağı iyi. Belki şey tost yaparım. Fırın ekmeklerin üstüne koyup bazen yapıyorum. Güzel oluyor. Ondan alayım bir tane de. yüz elli gram zaten çok küçük. Bir kere de biter bu. Sonra şöyle bakınıyorum. Bir tane eritilmiş peynir alsam. Gerçi bunu aldım. Ekmeklerin üstüne bunu koyarım. Bu taze peynirler, bunlar labne sanırım. Aynen. bir altmış dokuzmuş. Bir tane alacağım. Şunu Poyraz çok sevdi. Alacağım bir tane. Fiyatı bir altmış dokuz. Çok ağırlık yapacak şeyler almayacağım. REWE ile aynı fiyatsa eğer evin yanındaki REWE'den almayı planlıyorum. Çünkü zaten tek başıma geldim. Boşu boşuna taşımak istemem. Deniz'in şu minik boy soslarında indirim varmış. Bir tane acı sos alacağım, şu hot chili. Bu bayağı acı ve çok güzel bir sos. Gramajı küçük. Bizim evdeki tek acı yiyen de benim zaten. Asıl buraya gelme amacım Türk marketinin uzaklığı ve zeytin almaktı. O yüzden şöyle hemen Türkiye standına yaklaşıyorum. Ve Türk marketinde de olsa hep bunu alıyoruz zaten. O yüzden şunu alıyorum yine. Bundan memnunuz. Fiyatı da dört doksan dokuz. Uzun süre gidiyor bize. Bir aya yakın gidiyor diyebilirim. Aslında bir de kaçak çay alsam iyi olur. Ha, süper. Geçen haftalarda büyük boyu vardı. Sadece küçük boyu yoktu. Şimdi küçük boyu da var. dört yirmi dokuz. Aslında bu Lidl'da üç yetmiş gibi bir şey. Ama Lidl'a gidemeyeceğim. Çünkü Lidl da eve biraz uzak.
Şöyle bir tane de kaçak çay aldım. Üstünde patates kızartması yazan sosla normal mayonez arasında ne fark var? Bunu merak ediyorum. Bilenler varsa yazsın. Alıp denesem mi diye düşündüm ama siz bir yazın, duruma göre bakarım. Aynı şey olduğunu düşünüyorum nedense. İnanılmaz bir indirim reyonu göstereceğim şimdi. Şu Braun'un smoothie makinesi ya da işte blenderımsı bir şeyi. Üstünde zaten görseli var. Şu on beş euro. Şöyle bir elektrikli küçük, eskiden çocukken evlerimizde olurdu ya, böyle bir süpürge on beş euro. Sonra bunun ne olduğunu anlamadım. Komple stand mikseri değil, stand mikseri altı bence. Şurada bir tane mesela filtre kahve demleme bilmem nesi var. beş euro. Yanında da çay demleme bir şey var. yedi euro. Arabaların üstünü örtmek için bir örtü beş euroya. Şöyle bir mum var bir euroya. Bunu alacağım. bir euro çok iyi bunun için. Çok indirimli bir reyonmuş burası. Mesela şurada Fisher Price'ın bir uyku arkadaşı var. Bunu galiba biliyorum, Türkiye'de çok pahalı. on beş euro. Sonra burada bir oyuncak var beş euro. Neden bu kadar ucuz acaba burası? Havalar tabii ısınmaya başladı. Mesela şöyle bir hava üfleme cihazı var. Tipi böyle hava temizleyiciye benziyor. Bence tipi çok güzel. Fiyatı da kırk euroymuş. Vantilatör diye geçiyor. Erkekler evde çok yiyormuş, bunu anladım. Poyraz işe başladığından beri bizim evde neredeyse hiçbir şey bitmiyor. Canım kocam var olsun da. Ama maşallah yiyormuşsun yani. Bu ara bunun fiyatı ile ilgili biraz kendi aramızda konuşur olduk Türkiye'den arkadaşlarımızla. Fiyatını göstereyim şöyle. Bu kaçlıkmış? yetmişlik on bir euro. Nasıl? Bu arada normalde yanında şöyle iki tane de minik boy içkisi var. Şunu almışlar da böyle satılıyor on bir euroya. Şöyle bir ayna gördüm marketin içinde. Hemen kendime de çekeyim dedim. Yani çok bir şey almayacağım zaten Kaufland'dan. Önce kasaya doğru gidebiliriz. Buzdolabından soğuk bir bira alacağım. Ve REWE'ye giderken Market REWE'nin önünde çok güzel oturma alanı var. Orada oturup bira içeceğim. Bir tane. Ondan sonra REWE'ye gideceğim. Çünkü hem yoruldum hem de susadım hem de, e, uzun zamandır bira içmiyordum. Bir tane alalım. Bu da sıfır seksen beş sanırım. Ha yok, sıfır doksan beş. sekiz, sıfır nokta sekiz de buna Pfand ödeyeceğiz herhalde. Tamam. REWE'ye geldim. Hemen şöyle bir bakınmaya başlayalım. Zaten muz almıştım hafta içi. Kivi de var. O yüzden meyve almayı düşünmüyorum. Bu arada meyve uygunmuş da fiyatı.
Domates reyonundayım. Şu domateste indirim varmış. Bu iki yüz elli gram şeker domates şöyle. Paket bundan alacağım. Bir tane de şu domatesten alacağım. Tadını merak ediyorum. O kadar güzel kokuyor ki çünkü. bir doksan dokuzmuş bu. Bayağı güzel kokuyor. Hatta bu şimdi buradan bir de mozzarella alalım. Bununla iyi gider. Bir tane de salatalık alalım şöyle. Kocaymış. Aa, almayalım ya. Zaten şeyden küçük aldık ya. Almayalım. Bu hafta kuru cacık yaparım diye düşünmüştüm ama yapmayayım. Şu biberler çok indirimdeymiş. Bir buçuk ama benim biberim buzlukta da var. O yüzden almayacağım. Bir tane Poyraz'ın favori ekmeğinden alacağım şu. Gramajı çok iyi. Birkaç gün yetiyor. Aa, yeni çıkmış hatta. Çok güzel tazecik. Şöyle bakıyorum. Zaten almayacağım yeşillik falan. Salatamız da var. Yok ya, evde erkeğin olması aslında biraz da iyi bir şey yani. İnsanı motive ediyor. Karşında birileri yemek yiyor ve yemeğin çok güzel diyor falan. Bilemiyorum yani. Şöyle tereyağı alayım bir tane. Bu Meggle tereyağlar iki on dokuza düşmüş. Normalde bunlar üç dört euro arası. Bir tane alayım. Zaten evde de çok çok az var. Fiyatı da iki on dokuz. Bir tane de yumurta alayım. Ama yine bakalım çünkü bir kere çok kötü bir yumurtaya denk gelmiştim. İçinde iki tane kırık çıkmıştı. Bakmadığım için. Şöyle bir tane alıyorum. Hatta bir değil de iki tane alayım. Çünkü yirmi tane yumurta yeniyor yani bizim evde. Fiyatı da bunun şurada gözüküyor. bir doksan dokuz. İki tane yumurta aldık. Geçen hafta şu peynirden aldım. İki tanesini yedim. İki tanesi buzlukta duruyor ama yani gayet lezzetli diyebilirim. Bir daha alır mıyım? Arada bir böyle aklıma düşerse alırım ama sürekli sürekli alabileceğim bir peynir değil. Yani bence böyle kahvaltıda falan yenecek bir şey değil zaten. Ana yemeğin yanına eşlikçi olabilecek bir şey. Ve o domatesle yemek için bir tane mozzarella alalım. Bunun da fiyatı seksen beş gözüküyor mu? Dur. Bunu kapattıktan sonra gözükecek. Şöyle seksen beş sente bir tane mozzarella aldım. Hazır şöyle minik bulmuşken, yani küçük porsiyonda bulmuşken bir tane karides alacağım. Kaç gram bu? yüz gramlık bir paket bana gayet yeterli. Fiyatı da bir doksan dokuz. Bunu alıyorum. Yine dondurma reyonunun önünden geçiyorum.
Geçenlerde okul arkadaşlarımla konuştuk. Şu yedi euro biraz pahalı bence dedim. Onlar normal dediler. Evet, tadı çok güzel ama bence çok pahalı. Bir kere de bitecek bir şey çünkü bence. Nutella'nınki de beş buçuk. Ama bunlar o kadar yüksek kalorili ki bence hiç gerek yok bu topa girmeye. Bu hafta balığım yok ama yine de almayacağım çünkü geçen hafta iki gün üst üste balık yedim. O yüzden balık almak istemiyorum. Ee, şöyle bir bakıyorum. Buzlukta kıymam, etim falan var aslında. Bir tane pizza alsam iyi olur. Çok uzun zamandır pizza yemedim. Yani iki hafta olmuştur herhalde rahat. Şöyle bakalım. Ben bol şarküterili pizza severim. Şu pizza güzel gözüküyor. Hatta bugün zaten yorulduk yani marketlerden. Bunu yeriz. Şöyle bir orta boy pizza alıyorum. Fiyatı da bir doksan dokuz. Makademia fındığı ne kadar pahalıymış ya. Biz geçen hafta kaç paradan aldık? Aldi'den almıştım. Bana bayağı pahalı geldi. Yani şöyle bir yüz yirmi beş gramlık paket yedi euro. Burada da seksen gramlık paket beş euro. Bilmiyorum, bir bakacağım geçen videodan. Çok pahalı geldi gözüme. Bu hafta kahve almayacağım çünkü geçen hafta neredeyse iki tane falan içmişim. Hiç kahve içmedim. Bu iyi bir şey bu arada, kendimi tebrik ederim. Çünkü çok fazla kahve içiyordum. Azaltmaya çalışıyordum ve bilinçli olmadan çok az içmişim. İki ya da üç tane içtim. O da sadece sabahları. Onun dışında içmedim. Almayacağım kahve, yeterince evde var. Kaufland'da da bu çikolatalar indirimdeydi ama bunlar yoktu. Bu modeller yoktu. O yüzden ben şimdi bir tane beyaz çikolata alacağım. Bol, bol fındıklı beyaz çikolata. Fiyatları iyi bu arada, bir altmış dokuz. Bir tane de normal, e, bu fıstıklı mı? Ah ya, Almanca var ya. Şu bitterli fındıklı, bu normal fındıklı. Normal fındıklı alalım bir tane de. Benim için bitter çikolata çikolata değildir. Günlük vlogda çektiğim şarabı beğenmedim açıkçası. Hatta içmedim bile. O kadehtekini bile içmedim. Onu pek beğenmedim. Beyaz şarapta kalite çok önemli bir şey. Kırmızıda bir şekilde gidiyor da beyazda çok önemli olmadı yani. Ee, bir ayçiçek yağı almamız lazım. Arada bir Poyraz patates kızartması istiyor. Normalde patates kızartması dışında ayçiçek yağını hiç kullanmıyorum. Şundan alacağım o yüzden bir tane. bir kırk dokuz. Buraya geldiğimizden beri üç ay olmuş. üç ayda sadece bir kere şundan bitirdik. O da tabii yağ yandığı için atmak zorunda kaldığımızdan yani. Yoksa birkaç defa kullansak o bile bitmezdi belki. Şu e, hardalı kullandım bu arada. Çok keskin bir hardal değil. Ben bunu bayağı beğendim. Bence çok hardal sevmeyen insanlar için iyi bir şey.
Hatta salatada da kullandım. Salatada da çok başarılı. Normalde çok hardal yiyen biri değilimdir ben. Benim için çok idealdi o. Fiyatı da çok uygun. Deneyebilirsiniz bence. Makarnalarda REWE'de hiç indirim yok. Aslında Kaufland'da, Barilla'da vardı ama almadım. Artık yapacak bir şey yok. Ben de madem öyle indirim yoksa o zaman en sevdiğim markayı alayım, bu. Ben bunu Türkiye'de bir kere yemiştim. Bir kere almıştım bir ithal e, dükkandan. Bayağı lezzetliydi. Buraya da ilk geldiğim hafta bir kere almıştım. Şimdi bir tane alalım ama hangisini alacağıma karar veremedim. Şöyle bir bakayım, farklı bir desen varsa onu alırım. Aa, şu iyi. Bundan alayım. iki buçuk euro. Sonra şuraya bakacağım. Ee, salatalık turşusu almak istiyorum. Bu Ankara usulünü ben çok sevmedim. Poyraz yiyor onu arada bir. Şöyle e, bunun acılısı var şu. Bu acılısı çok güzeldi. Minik bir turşu. sıfır doksan dokuza bunu alacağım. Bayağı güzel. Şöyle bir şey. Buradan da aslında bir un alsam iyi olur. Pankek yaparım diye düşündüm ama bu hafta yine kahvaltı için bazı programlarım var. Bu hafta almayayım. Zaten yüküm de çok ağır. Eve nasıl gideceğim bilmiyorum. Haftaya un ve şeker almam lazım. Bu hafta şekerim de yeter. Şunları geçen hafta göstermiştim. Bu tatlılara koyulacak file bademler, file fındıklar falan çok güzel. Fiyatları da çok uygun. Alınabilir. Bizim evde çok fazla tatlı yenmiyor. Bence yeter. Haftalık alışverişin yani liste yapmama rağmen çok çok üstünde bile şeyler aldım. Yani aslında dolap bayağı bu haftaya da yetiştirecek kadar vardı. Geçen hafta Aldi'den aldığım cipsi hiç yemedim. Şuna benzer bir şey almıştım. X-Large biliyorsunuz. Hiç yemedim onu. Yani paketi açtım. Tadına baktım tabii ama hiç yemedim. Şöyle bir dolanıyorum. Krakerler falan da duruyor evde. Şu, şu tarz krakerler var. Grisiniler var. Duruyor evde. Bu yüzden buradan hiçbir şey almayacağım. Tuzlu çubuklar falan da var. Bence yavaş yavaş çıkalım. İhtiyaç olan bir şey yok. Şu standa bakayım bir de. Bazen burada ay çekirdeği oluyor. Ay çekirdeği varsa onu alırız. Hmm, çok tuhaf böyle aromalı kajular varmış mesela. Şöyle bir dolanalım yine. Bizim aldığımız beyaz şarap şuydu. Göstereyim. Yani beğenmedim. Onu göstereyim de size. Ben bu arada bunu beş euroya aldım demişim ama üç doksan dokuza almışım. Bunu beğenmedim. Tirbişonluydu. Bu arada benim için hani bende şöyle bir algı var. Tirbişonluysa iyi bir şaraptır gibi düşünüyorum ama sanırım bu Avrupa için geçerli bir şey değil. Çünkü direkt yani şu şekilde açılan, tirbişonsuz açılan çok güzel şaraplar da var.
Ama kırmızı da e, iki haftadır üst üste aldığımız bir tane şarap vardı. Bulursam şu. altı euro. Şu üzerine doksan yazan. Şöyle göstereceğim. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Bence bu şarap bayağı iyi. Alkol oranı da yüzde on dört. Ee, bu hafta almayacağım. Zaten o beyaz şarap da durduğu için belki onu içeriz. Kaufland ve REWE ile alışverişimi bitiriyorum. Bence Rewe'deki alışverişte ortalama kırk euro kadar tutar diye düşünüyorum. Gerçi çok pahalı da bir şey almadık. Belki de tutmaz. Bu aldıklarımın hepsini beraber serdim buraya. Çünkü iki kere eve bırakıp dönmedim. Şu aşağısı, burada gördükleriniz komple Kaufland alışverişi elli dokuz altmış tuttu. Yukarısı da komple REWE alışverişi. Orası da yirmi beş yetmiş üç tuttu. Toplam tutarı yine yazıyor olacağım. Bu haftalık bu kadar. Hafta içi tekrar harcama yaparsak haber vereceğim.